Evet arkadaşlar, bu soruları görmeden sınava girme serimizin devamını çekiyoruz. Bize çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş gördüğünüz gibi. Saf X tuzunun saf sudaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimi yukarıda görülmektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye arkadaşlar söylemiş. Şimdi arkadaşlar bakın, bu grafik bana çözünürlüğün sıcaklıkla arttığını gösteriyor. Demek ki bunun çözünme olayı değerli arkadaşlar endotermik bir olaydır. Endotermik bir olaydır. Gördüğünüz gibi 20 santigrat derecede 100 gram suda 30 gram çözebiliyor. 50 santigrat derecede 100 gram suda 40 gram çözebiliyor. Bunları gördük. Buna göre aşağıya geldiğimizde X'in suda çözünmesi endotermiktir. Doğru. Saf X suda çözünürken suyun sıcaklığı azalır. Evet, ısı alarak çözündüğünden dolayı suyun sıcaklığı zamanla azalır. Doymamış X çözeltisi soğutularak doygun hale getirilebilir. Şimdi arkadaşlar bakın, doymamış demek şöyle çizginin altında bir nokta aldınız demek anlamına geliyor. Bunu soğuttuğunuzda, yani bu tarafa doğru hareket ettirdiğinizde doymuş hale getirebilirsiniz. Doyma çizgisinin üzerine taşıyabilirsiniz. O zaman bu da olabilir. X'in 50 santigrat derecedeki çözünürlüğü 20 santigrat derecedekine göre daha büyüktür. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, 20 santigrat derecede 30 gram çözebilirken 50 santigrat derecede 40 gram çözebiliyor. Dibinde katısı bulunmayan çözeltinin sıcaklığı 20 santigrat dereceden 50 santigrat derece çıkarıldığında çözeltinin kütlesi artar diyor. Arkadaşlar sıcaklık arttığında daha çok çözebilir hale geldiğinden dolayı dipte katısı yoksa ısıttığınız zaman daha çok çözebilir hale gelir. Doymuş çözelti ise doymamış hale gelir. Dipte katı oluşmaz. Bu yanlış. Buna göre cevabımız E şıkkıdır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.